Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 4. sınıf matematik dersi kesirler konusunun konu anlatımı ve bu konu anlatımı ile ilgili olarak örnek soru çözümleri gerçekleştireceğiz. Dersimize geçmeden önce izlediğiniz videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmayan arkadaşlarınız varsa onlara da tavsiye edip abone yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Şimdi dersimize geçebiliriz. Kesirler 3'e ayrılıyor sevgili öğrenciler. Basit kesirler, bileşik kesirler ve tam sayılı kesirler olmak üzere. Şimdi basit kesirler ne anlama geliyor? Bunu bir açıklayalım, açalım bu konuyu. Basit kesirler sevgili öğrenciler, payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyoruz sevgili öğrenciler. Payı paydasından küçük, bakın payı paydasından küçük olan kesirler. 7'de 3 ya da 19'da 6 gibi kesirler basit kesirlerdir. Bileşik kesir nedir peki? Şunu da bir söylemek istiyorum. Basit kesirler her zaman birden küçüktür. Bir bütünden küçüktür. Bunu unutmayın. Basit kesirler bir bütünden küçüktür. Bileşik kesirler bir bütüne eşit ya da bir bütünden büyüktür. Tam sayılı kesirler yine bir bütüne eşit ya da bir bütünden büyüktür. Bu ipucunu unutmayın. Bileşik kesir neydi peki? Payı paydasından büyük ya da eşit olan kesirlere bileşik kesir diyoruz. Bakın payı paydasına eşit ya da payı paydasından büyük. Bunu nasıl okuyoruz? 7'de 7 ya da 5'te 16. 7 bölü 7 ya da 16 bölü 5 diye okuyabiliriz. Gördüğünüz gibi bu bir bütüne eşittir. Bu da bir bütünden büyük olan bir bileşik kesirdir. Yani bileşik kesirler ya bir bütüne eşittir ya da bir bütünden büyüktür sevgili öğrenciler. Tam sayılı kesir bir sayma sayısıyla birlikte, yani bir tam sayısı olacak, yazılan basit kesirlere tam sayılı kesir diyoruz. Yani basit kesirlerin önüne bir sayı eklediğimizde herhangi bir sayı, yani buna 2 ekleyelim, buna 3 ekleyelim. O zaman tam sayılı kesir oluyor sevgili öğrenciler. Bakın bir okunuşu da şu şekildedir. 1 tam 6 bölü 11 ya da 6 tam 2 bölü 17 gibi. Ya da 1 tam 11'de 6, 6 tam 17'de 12 diye okunabilir. Bakın basit kesirlerin önüne koyduğum tam sayılar bunu tam sayılı kesire çevirdi. 2 tam 3 bölü 7'ye, bu da 3 tam 6 bölü 19'a çevirdi. Bu basit kesir birden büyüktür Bu da 6'dan büyük bir tam sayılı kesirdir. Bakın bu tam sayılı kesir birden büyük bir tam sayılı kesirdir. Bu da 6'dan büyük bir tam sayılı kesirdir sevgili öğrenciler. Şimdi basit, bileşik ve tam sayılı kesirleri detaylıca ele alalım. Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir dedik. O zaman basit kesirlere örnekler verelim sevgili öğrenciler. Ne yapacağız? Paya yazacağımız sayı paydadan küçük olacak. Mesela paya 2 yazdıysak paydaya 2'den büyük bir sayı yazmamız lazım. 7 diyelim mesela. 2 bölü 7 ya da 7'de 2 ne oldu? Payı paydasından küçük olduğu için basit kesirdir diyoruz. Bakın birçok basit kesir örneğimiz var. Hepsindeki ortak özellik paylarına bakıyoruz. Paydalarından küçüktür. Ve basit kesirler bir bütünden, bakın bu da bir bütünden küçüktür. Bir bütünden küçüktür. Modelle gösterilişinde gösterilen bu basit kesir 2 bölü 4 ya da 4'te 2. Bu basit kesir ise 2 bölü 3 ya da 3'te 2'dir ve bir bütünün bütünden daha küçük bir kesiri ifade etmektedir sevgili öğrenciler. Şimdi basit 4 bölü 9 basit kesir verilmiş. Bakın burada üstteki pay, alttaki payda ortadakine kesir çizgisi diyoruz. Bu basit kesirleri modelle gösterimi nasıl yapılır, sayı doğrusunda nasıl yapılır ve okunuşu nasıldır özetleyip bileşik kesire geçebiliriz. Şimdi paydası 6, payı 4 olan basit kesiri bir modelleyelim ve okunuşunu yazalım. Bu basit kesiri paydası 6 ise 6 eş parçaya ayırdık. Payı 4 olduğu için 4 parçasını taradık. Basit kesir oluşturduk. Sonra kesir olarak ifade ettik. 4 bölü 6 ya da 6'da 4 diye ifade şeklinde yazdık. Bakın iki türlü de okuyabiliyoruz. 6'da 4 ya da 4 bölü 6 diye okuyabiliriz. Peki bu kesri sayı doğrusunda nasıl göstereceğiz? Basit kesirler bir bütünden küçük olduğu için basit kesirleri sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında gösteririz. 0 ile 1 arasında gösteririz. Çünkü basit kesirler bir bütünden küçüktür sevgili öğrenciler. O yüzden 0 ile 1 arasını modelde yaptığımız gibi 6 eş parça ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu çizgi 1 bölü 6'yı ifade eder. Bu çizgi 2 bölü 6'yı, 3 bölü 6, 4 bölü 6, 5 bölü 6, bir bütün ise 6 bölü 6'yı ifade eder sevgili öğrenciler. Her zaman bir bütüne denk gelen kısımdaki kesir pay ve paydası eşittir sevgili öğrenciler. Bunu unutmayın. Yani basit kesirler daima bir bütünden küçüktür. Bunu unutmayın. Ne yaptık? 6'da 4 kesirini yerine belirledik. Sonra bunu isterseniz okla gösterin, ister tarayarak ifade edebilirsiniz sevgili öğrenciler. Şimdi payı paydasından küçük kesirler daima bir bütünden küçüktür. Bunu unutmayın. Bakın burada da modellerde gördüğünüz gibi bir bütünden küçük basit kesirler görmektesiniz. Bir bütünden küçüktür. Bunların hepsi birer basit kesirdir. Bileşik kesirler neydi peki? Bileşik kesirler payı paydasına eşit ya da paydasından büyük olan kesirlere bileşik kesir diyoruz. O zaman paya öyle bir sayı yazacağız ki ya paydaya eşit olacak ya da paydadan büyük olacak. Yapalım. 7 bölü 7. Bakın pay ve payda birbirine eşittir. Bu bir bileşik kesirdir. Ya da payı paydasından büyük olduğu zaman da mesela 17 bölü 7, bu yine bir bileşik kesiri ifade eder sevgili öğrenciler. Aşağıda gördüğünüz bu örnekler 3 bölü 2, 5 bölü 3, 10 bölü 4, 102 bölü 16. Hepsinin ortak özelliği bileşik kesir olmaları ve bakın payları da paydasından büyüktür. Bu da ortak özelliğidir. Bileşik kesirler daima sevgili öğrenciler unutmayın, bir bütüne eşit ya da bir bütünden büyüktür. Bileşik kesirleri modelle ve nasıl gösteririz ve nasıl okuruz? Mesela paydası 4, payı 7 olan bileşik kesir belirleyelim, modelleyelim ve okunuşunu yazalım. Paydası 4 ise sevgili öğrenciler, öncelikle bir bütün alıyoruz. 4 parçaya bölüyoruz. Bizden payı kaçtı? 7. 7 parça alındığına göre bu 4 parça bize yeterli değil. O yüzden bir bütün daha çizip 7'ye çıkana kadar tarıyoruz. Bir bütün daha alıyoruz. Onu da 4 parçaya bölüyoruz.
Burada 4 tanesini almıştık. 7 olabilmesi için 1, 2, 3 tane daha eklememiz gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 parçasını taradık. Modelle gösterirken payda kaç parça alınıyorsa o kadar kısmı tarıyoruz. Yani bileşik ve tam sayılı kesirlerde modelleme yaparken aynı şekilden birden fazla çizmemiz gerekmektedir. Unutmayın. Eşitse, payı paydasına eşitse bir şekil yeterlidir. Ama payı paydasından büyükse modellerken birden fazla şekil kullanabiliriz. Okurken 4'te 7 ya da 7 bölü 4 diye de okuyabiliriz. Ne demiştik? Bileşik kesirler her zaman ya bir bütüne eşittir ya da bir bütünden büyüktür demiştik. O yüzden bileşik kesirleri sayı doğrusunda gösterirken sevgili öğrenciler ne yapacağız? Bir bütünden büyük bir sayı doğrusu çizmemiz gerekiyor. Bakın sayı doğrusunu çizdik. 0, 1 ve 2. 2'ye kadar gittik. Peki 0, 1 bütünün arasını kaç eş parçaya ayırdık? Paydaya bakıyoruz 4. Yani 0 ile 1 arasını 1, 2, 3, 4 eş parçaya ayırdık. Burada 4 eş parça var. Daha sonraki yine 1 ile 2 arası olan bir bütün yine 4 eş parçaya ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi bizden 7 parçasını istediği için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 7. parçaya geldiğimizde durduğumuz nokta 7 bölü 4 olan sayı doğrusundaki bölümü gösterir. O bölüme kadar ister boyayabilirsiniz, ister okla gösterebilirsiniz. Yani o zaman neymiş? Bileşik kesirler daima bir bütüne eşit veya bir bütünden büyük olabilmektedir sevgili öğrenciler. Tam sayılı kesirler neydi peki sevgili öğrenciler? Tam sayılı kesirler bileşik kesirlerin tam sayılı olarak gösterilmesi demektir. Yani bu kısımda bir doğal sayı bulunması gerekiyor. Tam bir sayı bulunması gerekiyor. Buradaki bulunan sayı aslında bütün ifade eder. Kaç tane bütün olduğunu burada da o bütünden sonra kalan parçaları ifade eder sevgili öğrenciler. Tam kısmı bir bütünü, yani kaç bütün olduğunu, kesir kısmı ise kaç parçaya ayrılıp kaç parçasının alındığını ifade eder. Mesela iki tane bütün varmış. Bunu iki tam diyoruz. Sonra 4 parçaya ayrılmış o diğer bütün ve bir parçası alınmış.
2 tam 1 bölü 4 ya da 2 tam 4'te 1 diye okuyabiliriz. Tam sayılı kesirler aslında birer bileşik kesirdir. Ama tam kısmıyla gösterildiği için bunlara tam sayılı kesirler diyoruz sevgili öğrenciler. Tam sayılı kesirleri zaten bu yandaki bütün kısmını gördüğünüz an diğerlerinden ayırt edebilirsiniz. Bu yüzden tam sayılı kesirler de sevgili öğrenciler bir bütüne eşit ya da bir bütünden büyük olabilir. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi tam sayılı kesirler modelle ve sayı doğrusunda nasıl gösterilir? Örnek üzerinde ilerleyelim. Bir bütün ve 25 basit kesirden oluşan tam sayılı kesri belirliyoruz, modelliyoruz, okunuşunu yazıyoruz. Ne yaptık? Önce bir bütün dediği için bir tam bir şekil çizdik. Bunu tamamını taradık. Sonra bunu 5 eş parçaya ayırdık sevgili öğrenciler. Bunu ne yaptık? İki parçasını taradık. Bunu ne yaptık? İki parçasını taradık. Bu kesir 1 tam 2 bölü 5 şeklinde ya da 1 tam 5'te 2 şeklinde okunabilir sevgili öğrenciler. Şimdi şu kısım düzeltiyorum sevgili öğrenciler. 1 tam 2 bölü 5 basit kesir olacak burası. 2 bölü 5. Şunun karışmış burası. 1 tam 2 bölü 5 basit kesir. 2 bölü 5. Bütünü kaç eş parçaya ayırdığımızı nereden anladık? Basit kesrin paydasından. Yani 5 olduğunu gördük. Paydayı 1, 2, 3, 4, 5 eş parçaya ayırdık. İki parçasının tarandığını da paya bakarak yapmış olduk. Bunu unutmayın. Şimdi bunu sayı doğrusunda gösterirken sevgili öğrenciler 1 tam 2 bölü 5 kesrini sayı doğrusunda gösterirken ne yapıyoruz? Birden büyük olduğunu biliyoruz artık. Çünkü bir bütün ve daha sonra bir parça daha var. O yüzden sayı doğrusunda 0, 1 ve 2 sayılarını yerleştirdikten sonra Bütünlerin arasını 1, 2, 3, 4, 5 eş parçaya ayırıyoruz. Bakın birinci de ayırmamış, ikinci de 1 ile 2'nin arasını ayırmış. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı da ayırabiliriz aslında. 1, 2, 3, 4 ve bu da 5. Daha sonra çünkü burası bir tamdır sevgili öğrenciler. Burasının tamamı alındığı için bakın bu bir tam. Burayı ayırmamıza gerek yok. Bir tam, sonra 5'te 2 dediği için burası 1 tam 5'te 1, 1 tam 5'te 2, 1 tam 5'te 3, 1 tam 5'te 4 ve 1 tam 5'te 5. 1 tam 5'te 5 neye eşittir peki sevgili öğrenciler? 1 burada var. 5 bölü 5 1 daha. Burası da 2'ye eşittir. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra 1 tam 2 bölü 5'in bulunduğu noktayı belirledikten sonra ister oraya kadar boyuyoruz ve ister ok ile gösterebiliyoruz sevgili öğrenciler. Şunu unutmayın sevgili öğrenciler. Tam sayılı kesirler daima bir bütünden büyüktür. Bunu unutmayınız. Şimdi kesir çeşitlerine bir tabloda tam özetlenecek şekilde, bakın bu tabloyu bu şekilde öğrendiğiniz takdirde sevgili öğrenciler, bunu ister durdurun, fotoğrafını çekin, ister defterinize yapın. Bu aslında kesir çeşitlerinin birer özetidir. Bu şekilde tabloyu öğrenirseniz, ezberlerseniz, tekrar ederseniz basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir konusunu çok iyi öğrenmiş olursunuz. Burada dikkat etmemiz gereken noktalardan birincisi, basit kesirlerin bir bütünden küçük olduğu, yani birden küçüktür. Bileşik kesirler ve tam sayılı kesirler ise bir bütünle eşit ya da büyüktür. Bunu unutmayalım sevgili öğrenciler. Bu yüzden modelleme yaparken basit kesirlerde bir bütün bize yeterli olduğu halde bileşik kesir ve tam sayılı kesirlerde birden fazla bütün çiziyoruz ve ona paydasına bakarak parçalayabiliyoruz. Okunuşları ve gösteriminin arasında hiçbir fark yok. Sadece tam sayılı kesirlerin kesir olarak gösteriminde bir tam kısmında bir tam sayı bulunmalıdır. Buna dikkat ediyoruz. Sayı doğrusunda gösterirken basit kesirler 0 ile 1 arasında gösterilirken bileşik ve tam sayılı kesirler birden büyük 1'e eşit büyük olduğu için daha uzun bir sayı doğrusu çizmemiz gerekebiliyor. Bu tabloyu da bu şekilde tekrar edip not alıp ya da defterinize yazarsanız bu şekilde bu konuyu çok iyi öğreneceğinizi düşünüyorum.
Bugünkü dersimiz bu kadar sevgili öğrenciler. Umarım konuyu anlamışsınızdır, faydası olmuştur. Eğer anlamadıysanız videoyu tekrar izleyip konuyu pekiştirebilirsiniz. Tekrar kanalıma abone olup bildirim zilini açmanızı, videoyu beğenip yorum yapmanızı bekliyorum. Arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. İyi günler sevgili öğrenciler.